Başrolünde yer aldığı 'Çukur' dizisiyle gündemde olan Aras Bulut İynemli ile meslektaşı Miray Daner arasındaki ilişki yıllar sonra ortaya çıktı. Ekranların yıldızı Aras Bulut İynemli ile Miray Daner hakkında az bilinen bir gerçek yıllar sonra gün yüzüne çıktı. İkili arasındaki bağ sosyal medyada gündem oldu. Öyle Bir Geçer Zaman ki dizisinde canlandırdığı Mete karakteriyle şöhrete kavuşan iki bin on dokuz yapımı yedinci Koğuştaki Mucize filmindeki performansıyla alkış topladı. otuz yaşındaki oyuncu Muhteşem Yüzyıl, İçeride ve Maral En Güzel Hikayem dizilerinin yanı sıra Tamam Mıyız ve Martıların Efendisi filmlerinde de seyirciyle buluştu. Şu sıralar Yamaç Koçovalı karakterini canlandırdığı Çukur dizisiyle gündeme gelen Aras Bulut İynemli uzun süredir meslektaşı Bilge Önal ile aşk yaşıyor. Vatanım Sensin dizisindeki performansıyla iyi bir çıkış yakalayan Miray Daner ise son olarak dijital platformda yayınlanan bir dizinin kadrosunda yer almış ve imaj değişikliğiyle adından söz ettirmişti. Medcezir, Bir Litre Gözyaşı ve Hakan Muhafız gibi dizilerde rol alan yirmi iki yaşındaki oyuncunun son projesinde siyah saçlı ve kahküllü hali sosyal medyada çok konuşulmuştu. Peki bu iki ünlü oyuncunun arasında nasıl bir ilişki var? Aras Bulut İynemli ile Miray Daner arasındaki akrabalık bağı. Yer aldıkları her projeyle isimlerinden sıkça söz ettiren ikilinin kuzen oldukları ortaya çıktı. Bu gerçeği öğrenen ikilinin sevenleri büyük şaşkınlık yaşadılar.